Merhaba sevgili Demirelli Emlak izleyicilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçesine sadece 12 kilometre mesafede gördüğünüz gibi Manyas Kuş Cenneti'ne göle hakim noktada 795 metrekare müstakil köy evi tapulu bir yerimizin çekimiyle sizlerle birlikteyiz değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi evimiz tamamen Manyas Kuş Cenneti'ni görüyor. Göle hakim noktada muhteşem bir yer burası değerli izleyiciler. Evimizin yola 25 metre, yaklaşık 26 metre cephesi var. Bakın değerli izleyiciler, öncelikli olarak şöyle bahçemizden gölün manzarasını çektim. Gördüğünüz gibi bahçesinde bakıma ihtiyacı var. Aşağıda burada yaklaşık bir 100 metrekare ev ve yan tarafında kuruluk gibi bir ardiyesi var. Bahçemiz gayet kullanışlı, geniş, kare şeklinde kutu gibi bir arsası var sevgili takipçilerimiz. Hemen üst başta burada gördüğünüz gibi bir dut ağacı ve dutlar da artık olmak üzere. Hemen alt tarafında bir incir ağacı ve yanında bir tane daha dut ağacı. Hemen karşıda oraya gidince çekeceğim tekrar sevgili takipçilerimiz. Burada gene bir ayva, armut, ceviz, erik, zeytin gibi, üzüm asması gibi meyve ağaçlarımız mevcut sevgili takipçilerimiz. Evimizin arsa alanı 795 metrekare. Evimiz kerpiç ev, eski ama şu an içinde oturuluyor mu? Oturuluyor. Yok yerde oturuluyor değerli izleyiciler. Güzel bir manzarası var. Güzel bir konumu var arsamızın. Elektriğimiz bağlı, suyumuz bağlı. Bahçesinde gayet birçok çeşit meyve ağaçlarımız mevcut. Bakın görüyorsunuz. Burada galiba bu. Acaba bu neydi burada?
Abi yok yok bahçede.
Bu ne?
Onu bilmiyorum. Kiraz olabilir.
Üst başta dut ağaçlarımızı çektik sevgili takipçilerimiz. Burada yine bir tane daha yetişkin dut ağacı var. Ve hindap, erik.
Abi hünap vardı. Kurudu.
Bakın bahçemize organik sebzelerimiz ekilmiş. Domatesi, biberi, patlıcanı, her şey mevcut. Toprağı gayet güzel. Organik tarıma elverişli bir toprağı var. Domatesi, sırık domatesler. Hepsi mevcut değerli izleyiciler. Alt tarafta burada görüyorsunuz zeytin ağacı var. Bakın sevgili takipçilerimiz. Hemen burada üzüm asması. Yanında erik ağacı. Maşallah erik çok güzel yapmış. Dallar aşağı sarkıyor. Bakın sevgili takipçilerimiz.
Tamam.
Gördüğünüz gibi tamamen organik, dalından koparıp yiyebileceğiniz meyvesinden, sebzesinden her şeyi var değerli izleyiciler. Sadece evimiz tadilat gerektiriyor. Biraz masraf gerektiriyor. O yüzden de fiyatı zaten uygun tutacağız. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Hemen evimizin ön cephesi yol. Bakın burada 25 metre yola cephesi var sevgili takipçilerimiz. Burada ulaşım sorunumuz yok. Her yarım saatte bir Gönen Manyas arası çalışan minibüs hattı hemen bu mahallemizin önünden geçiyor. Ayrıca de mahallemizin minibüslerine de gidebilirsiniz. Bakın burada gördüğünüz gibi kerpiç evimiz var. Buradan giriş yapıyoruz evimize. Burada hemen iki basamaklı bir merdivenimiz var. Bakın sevgili takipçilerimiz. Buradan giriyoruz bu şekilde. Evimizin, arsamızın her noktasından da Manyas Kuş Cenneti'ne, göl manzarasına hakim. Hemen burada girişte bakın bir hol gibi, mutfak gibi
Biz de çıkalım. Eda. Biz çıkalım.
görüyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Burası giriş mutfağımız oluyor. Salon gibi, hol gibi mutfak. Hemen solda burada bakın. Birinci odamız. Tavanlarını tabii ki bir tadilattan geçirmiş. Ama yine de tam teşekküllü bir bakım yapılması gerekiyor. Burada 4'e 3 bir odamız var. Tavanlar plastik lambir kaplanmış. Hemen burada geniş bir salon. Ve aynı şekilde bu odadan da baktığımız zaman hasır gibi Manyas Kuş Cenneti, göl manzarası. Harika bir görüntü sevgili takipçilerimiz. Bakın. Hemen aşağısı zaten cami, marketi, kahvesi mevcut. Bakın burada yine bir oturma odası var. Küçük de olsa burada da bir odası var. İki tane karşılıklı çek kat konmuş. Ve bu odadan da tamamen Manyas Kuş Cenneti'ne, göl manzarasına hakim bir nokta. Daha önceki videolarımda hatırladığınız gibi bundan yaklaşık 15 gün önce bir 1600 metrekare bir yer vermiştik. Aynı böyle kuş cennetinin göl manzarasına hakim noktadaydı. İşte orasını kaçırdım diyenler için özellikle burasını tavsiye ediyorum. Burası da çok güzel bir yer. Çok harika bir yer. Ama doğasıyla, ama mahallemizin aktifliğiyle, ama bahçesindeki meyveleriyle. Çünkü bunun bahçesinde çok çeşit meyve ağaçları var. Bol çeşitte sebzelerini ekmiş kendisi. Görüyorsunuz.
Ve kullanışlı bir bahçesi var sevgili takipçilerimiz. 795 metrekare kullanım alanına sahip. Ve ön cephesi yola tam 25 metre cephesi var değerli izleyiciler. Ha burasını mesela iki arkadaş alıp ikiye bölüp iki ayrı proje uygulayıp buraya hayalinizdeki evi inşa edebilirsiniz değerli izleyiciler. Bakın evin dıştan görüntüsünü de size çekiyorum. Kerpiç evi, dökülmüş kerpiçler. Dediğimiz gibi tadilat gerektiriyor. Evimizden hemen çıktığımız gibi sokak ve sokaktaki yerler parke taşı döşeli. Hemen buradan yürüdüğümüz gibi 50 metre mahallemizin meydanı, camisi, bakkalı, kahvesi 50 metre aşağıda. Hepsine yakın. Bakkallara, marketlere, camiye, her şeye yakın sevgili takipçilerimiz. Siz de böyle doğa manzaralı, Manyas Kuş Cenneti'ne, göl manzarasına hakim noktada bir köy evim olsun ya da böyle güzel bir arsam olsun istiyorsanız 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefondan bize her daim ulaşabilirsiniz değerli izleyiciler. Burasını detaylı olarak görmek, izlemek istiyorsanız mutlaka aşağıda yazan numaraları aramanızı tavsiye ediyorum. Bakın yan taraftaki bitiş noktası, etrafı duvarlarla çevrili, kapalı. Yani bunun etrafını çevirmek için çok bir masrafınıza gerek yok. Sadece bir tadilat yaparak, elden geçirerek daha kullanışlı, daha düzenli bir hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi videonun başında da söyledim. Yani evimiz ve bahçemiz biraz bakım gerektirdiği için fiyatını uygun tutacağız. Herkesi arsa sahibi, ev sahibi yapmak istiyoruz. Zaten siz sevgili takipçilerimiz görmek istediğiniz, bakmak istediğiniz, almak istediğiniz bir yer olduğu takdirde biz direkt mal sahibine size birebir görüştürüp pazarlığı da hep birlikte yapıyoruz. Yani mal sahibinin istediği fiyat neyse o fiyattan alacaksınız. Bundan emin olun değerli izleyiciler. Buradan Balıkesir, Kaplıcalar Diyarı Gönen ilçemizden kucak dolusu sevgi, saygı, hürmetler diliyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Siz de böyle çardak gibi olmuş dut ağacının altında sabah kahvaltınızı, akşam mangalınızı, Manyas Kuş Cenneti'ne, göl manzarasına hakim noktada böyle bir yemek yemek, kahvaltı yapmak istiyorsanız mutlaka bu yeri kaçırmayın diyorum değerli izleyiciler. Evimizin yan tarafında hemen bir 30 metrekare indirme gibi bir yer vardı, kuruluk gibi. Orada köpekler rahatsız olmasın diye çok havladılar. Üzülmesinler diye orasını çekemedim. Bizzat geldiğiniz zaman detaylı bir şekilde hep birlikte izleriz değerli izleyiciler. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın sevgili takipçilerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle.